5-0'lık net bir galibiyet var. Fred'in de dönüşü muhteşem oldu. Öncelikle galibiyeti nasıl değerlendirir?
Welcome. We won today 5-0 and your return was great today. What would you like to say about the victory?
First of all, I say thanks God because my last 2 weeks was really difficult about this injury, but I do everything to be inside the pitch to help my teammates. And today I'm here. I'm scored hat-trick. I'm really happy. But everyone play well. Our team play good this game. We need to keep going. We have a long season in the front, and we are really happy today. We will rest because we have a difficult game on Friday.
Öncelikle Tanrı'ya şükürler olsun demek istiyorum. Son iki haftam açıkçası zordu. Çünkü sakatlığım söz konusuydu. Ama sahada olabilmek için, takıma yardım edebilmek için her şeyi yaptım. Bugün de sahadaydım. 3 gol attım, hat-trick yaptım. Bundan dolayı da gerçekten çok mutluyum. Ama şunu da belirtmek gerekiyor ki bugün takım olarak gerçekten çok iyi bir oyun ortaya koyduk. Herkes elinden gelenin en iyisini gösterdi. Tabii ki de bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Çünkü önümüzde gidilecek uzun bir sezon var. Bugünden dolayı mutluyuz. Şimdi dinleneceğiz. Cuma günü çok önemli ve zorlu bir maça çıkacağız.
13 numaralı formasıyla ilk maçına çıktı ve hat-trick yaptı. Genelde hep şanssızlığından dem vurulur ama 13 numaranın. Niye bu forma numarasını tercih etti ve ilk maçı nasıl oldu?
First of all, I want to ask a question about your jersey number because number 13 is considered like it brings the bad, bad luck. But you scored hat-trick today. So why did you choose this number?
Not for us in Brazil is a good luck, and I spoke with my wife before. She loved this number, and for us it's a really good luck. And my first game, I changed, I scored a hat-trick. I hope this shirt give more luck for us, and I hope it's good luck for us on this season.
Açıkçası Brezilya'da bu numara şans getiren bir numara. Ben açıkçası eşimle konuşmuştum bu konuyla alakalı olarak. Kendisi 13 numarayı gerçekten çok seviyor. Demiş olduğum gibi Brezilya'da 13 numara şans getiren bir numara. Benim de ilk maçımda forma numaramı değiştirerek atmış olduğum 3 gol söz konusu, hat-trick yaptım bugün. Umarım bu numara bana şans getirmeye devam eder sezon boyunca.
Şimdi Sayın Jose Mourinho Fred için dedi ki onu çok özlüyorum dedi, çok özlüyoruz dedi. Ve taraftarların, camianın yaptığı yorum şu: Fred olmayınca biz çok zor kazanıyoruz. Fred takımımızın %40'ı %50'si diye yorumlar yapıldı. Fred'in bu konudaki düşünceleri nedir?
My question is that Jose Mourinho was saying that I'm missing a lot, I'm missing Fred. And when Fred is not playing, we are also hearing from the people that Fred is the 40 and 50% of this team, because when Fred is not playing, we cannot win. So what would you like to say about this?
No, I think everyone's have a capacity to play, and not just me. I think our group, we have a good squad here. We have a good players. If I don't, I play or not, doesn't matter. Of course, I want to play every game, but the season is long. Sometimes you get some injuries. It's not easy, but I think everyone is doing well. We have a good squad here. We'll do a good season. And I just have to be here, and we need to keep going.
Aslında şunu söylemek gerekiyor ki bu takımdaki herkes çok büyük bir kapasiteye sahip futbol oynama bakımından. Dolayısıyla sadece beni değerlendirmemek gerekiyor bu noktada. Çünkü takım içerisindeki herkes futbol oynamayı biliyor, nasıl oynanması gerektiğini biliyor. Gayet kaliteli oyunculardan kurulu bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Elbette ki her maçı oynamak isteyen bir futbolcuyum ama oynamasam da, oynasam da oynamasam da yerime oynayacak takım arkadaşlarım da en iyisini ortaya koyacaktır. Tabii ki sezon uzun. Bu sezon içerisinde zorlu dönemler olabiliyor, sakatlık gibi. Ama söylemiş olduğum gibi herkes elinden gelenin en iyisini ortaya koyuyor. Söylemiş olduğum gibi iyi bir kadroya, iyi bir takıma sahibiz ve hep beraber bu sezonu iyi bir şekilde ilerletmek istiyoruz. Ve ben buradayım. Tabii ki de oynamayı her zaman istiyorum ve takım olarak da bu şekilde iyi bir şekilde devam etmemiz gerekiyor.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.